İkinci teknikte şunu anlatıyor. Varsayalım ki bir korkunuz var. Gözünüzü kapayın. Gözlerinizi kapattıktan sonra elinizle, yani tabii bunu mecazi olarak anlatıyorum. Görsel olarak öyle düşünün. Elinizle işte karnınıza nerede hissediyorsanız, bu NLP'nin bir tekniğidir. Kendi kendinize bir sorun. Bu korkuyu nerede hissediyorum? İşte buramda hissediyorum, kalbimde hissediyorum, karın bölgemde hissediyorum. O kendini size söyler zaten vücudunuzu dinlerseniz. Onu hissettikten sonra onu bir şeye benzetebilirsiniz. Dediğim gibi balon gibi düşünebilirsiniz, bir siyah kaya gibi düşünebilirsiniz, bir taş gibi düşünebilirsiniz. Neye benzediğini bir görün. Sonra yavaşça onu oradan çıkarın, elinize alın. Elinize aldıktan sonra kesici bir şeyle, makas olur, bıçak olur, bir şeylerle parçalayın. Un ufak yapın. Sonra bu kadar. Bakın bir parçası daha gitti. Bunlar çok pratik ama önemli olan hissettiğiniz anda uygulayabileceğiniz küçük tekniklerdir. Hiçbir şey gelmiyor mu aklınıza? Ama korktuğunuzu hissediyorsunuz değil mi? O korkuyu hemen bir balon üfler gibi balonun içine üfleyin. Üfleyin. Balonun ağzını kapatın. Sonra uçup gittiğini, kaybolduğunu görün. Bu da korkuyla ilgili önemli bir NLP çalışmasıdır. Üfleyin o korkuyu. Üfledikçe her nefesinizde o korkuyla o balon büyüyecektir, büyüyecektir. Hatta bir arkadaşım şey demişti, balon o kadar büyük oldu ki odayı doldurdu. Demek ne kadar yoğun bir korkusu varsa sürekli üflemiş. Ondan sonra balonun ağzını kapatın, gönderin. Bakın niyet önemli. Ben aynı zamanda NLP uzmanıyım. Yani çapalama yapmayı yapıyoruz mesela. Biz işte ellere çapa atarız. Ben diyorum ki dizlerime de atıyorum. Çünkü hani çapa şu anda farklı bir teknik. Çok içeriğini vermeyeceğim ama NLP'de güzel bir cümle vardır. Çok sevdiğim bir cümle. Siz kendi NLP'nizi yaratabilirsiniz. Orada niyet önemlidir. Ben bir şifa çalışması ile ilgili bir gün gözlerimi kapadım. Tamamen kendi içime girip bütün organlarımı tek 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 temizledim, yıkadım, bir ışıkla aydınlattım, şifa çalışması yaptım kendi kendime. Sonra bir gün bir yerde karşılaştım. Bir arkadaşıma bunu anlattım. Bana dedi ki ben bu eğitim için bütün gün gittim, 1000 lira para verdim. Verebilirsiniz. İşe yarar mı? Yarar. Fakat şunu söylemeye çalışıyorum. Hiçbir şey gözünüzde zannettiğiniz kadar büyük değil. Yani siz bir niyetle ilgili yola çıkarsanız o çağırdığınız şey zaten sizin önünüze gelir. Şu anda bu videoyu seyretmeniz gibi. Demek bir şeye ihtiyacınız var ki beni şu anda seyrediyorsunuz. Önünüze gelir. Siz sadece şunu söyleyin. Allah'ım benim için en hayırlı olan önüme gelsin. En hayırlı olan kapı önüme açılsın.
Bir şey açılacaksa zaten yine önünüze gelir. Çok fazla zorlamaya gerek yok. Yine başka şeyde söylemiştim. Ben bu eğitimleri almak için yola çıktığımda 3-4 tane ünlü meşhur kişinin kapısını çaldım. Çok ciddi paralar söylediler. O kadar uçuk kaçıktı ki kendi kendime şöyle dediğimi hatırlıyorum. Ne yapacağım ben? Bu eğitimleri alamayacak mıyım? Sonra dedim ki hayır, alacağım. Çünkü almayı kafaya koymuştum bir kere. Sonra ne oldu? Benim o andaki bütçeme uygun bir eğitim önüme geldi. Ve ben aldım. Alıp da çok uçuk büyük, kaçık büyük paralarla almadım zaten. Ama önemli olan neydi? Ben can gönülden bunu istiyordum. Bunu bir kitapta da bulabilirsiniz. Kendi üzerinde de çalışabilirsiniz. Ben NLP uzmanıyım dedim sizlere. Ben NLP'yi çok önceden zaten çözmüştüm. İlgili olduğum için o kadar çok okumuştum ki eğitimini aldığımda her seferinde şöyle dediğimi hatırlıyorum. Ben bunu biliyorum, ben bunu biliyorum. Velhasıl tekrar konumuza dönecek olursak korkuyla ilgili iki çalışma verdim. Bir tanesi siyah bir topun üzerinde görün yazılmış olarak. Kalp çakranıza getirin. Onu bir görün, bir kabul edin. Kalp çakranıza getirin. Burada pembeye boyayın. Bu bölge pembe dönüştürücü bir özelliği var pembe rengin. Enerji dönüştürücü. Pembe renge boyayın. Buradan sevgi olarak tekrar gönderin. Bir daha gelecek. Bir daha gönderin. Ne olacak? Küçülecek, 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 küçülecek. Bir zaman sonra o korkunun tamamen uçup gittiğini göreceksiniz. Burada gerçekten farkındalıklı bir şekilde bu çalışmalara devam ederseniz sonuç aldığınızı zaten göreceksiniz. Ben bu kadar zaman videolarla, kitaplarla, terapilerle insanlara bunları anlatmamın nedeni, eğer böyle bir temizlik olmasa ya da karşına almasaydım zaten ben alamazdım. Bugün hayat sabah aldığım telefondan akşam gideceğim yere kadar hala enerjilerin nasıl iş başında olduğunu bana gösteriyor. Hala bir şeyle karşılaştığımda evet ya bu 3 gün önce, bu geçen ay, bunu evet bir gece yatarken düşlemiştim. Bunu ben istemiştim. Evet bundan galiba biraz tedirgindim. Korku değilse bile tedirginliklerim oluyor zaman zaman. Pat önüme düşüyor. Yani hayat yavaş yavaş sizin önünüzde zaten sayfa sayfa açıldığında o anahtarla çözmeyi öğrendiğinizde hiç değilse biraz daha bilinçli yol almayı öğreniyorsunuz. Gelelim 3. tekniğe. Korkudan gidiyoruz. Bu arada zannediyorum 10 dakika dedik, yine uzuyor. Benim kullandığım bir teknik daha var. Sedona tekniği diye de geçer. Farklı farklı şekillerde de anlatılır. Fakat ben bir tekniği böyle uzun uzadıya anlatan insanlardan değilim. Çünkü enerji çok hızlandı. Niyet ederek, isteyerek bir şeyi sadece bulmanız bile bir farkındalıktır. Yani bir teşhis koymanız bile bir farkındalıktır. Sizi bir tık bir level daha yukarıya atar. Dolayısıyla insanların şu zamanda aslında çok fazla zamanları da yok böyle ödev gibi uzun uzun çalışmaya. Ben diyorum ki bir nefesle bile yapamayacağınız şey yok. Sadece bir nefesten bahsediyorum. O nedenle son tekniği de en basit ve sade haliyle anlatmaya çalışacağım size. Sedona tekniği. Bunu ben anlatırken eğitimlerimde, burada şu anda kalem var mı bilemiyorum ama galiba yok. Şöyle anlatıyorum. Diyorum ki elinize diyorum bir kalem alın.
Bir kalem. O kalemle, yani bir saniye beklerseniz elime bir kalem alarak göstereyim. Bu kalem. Bu kalemi ben size verdiğimde siz kalemle birkaç dakika karşımda durabilirsiniz. Ben de size şöyle bir şey derim. Bu kalem sende 24 saat kalacak. Yarın tam bu saatte yine burada elinde kalemle geleceksin ama hiç elinden bırakmayacaksın. Hiç. Elini yıkarken, belki duş alırken, giyinirken hep elinde olacak, yemek yerken. Siz tamam diyeceksiniz. Eve gideceksiniz. Çok ne kadar basit değil mi? En fazla birkaç saat sonra şöyle demeye başlayacaksınız. Hiçbir şey yapamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Yani giyinemiyorum, yemek yiyemiyorum, sol elimi kullanmak zorunda kalıyorum ya da işte ucundan parmaklarımı kullanıyorum demeye başlayacaksınız. Ertesi günü 24 saat geçtikten sonra karşıma geldiğinde ben diyeceğim ki lütfen o kalemi bırakır mısın? Bakın, bırakacaksınız. Ne diyeceksiniz bıraktığınız anda? Oh çok şükür be. Ne kadar rahatladım. Ne kadar önemliymiş değil mi? Bak hafifiz. İşte bir takım şeylere, bir takım korkularımıza bu şekilde bağlanıyoruz. Ve onları sırtımızda taşımaya devam ediyoruz. Ne zaman ki bunları sırtınızdan atıyorsunuz, ne zaman ki korkulardan biraz arınıyorsunuz, hafifleşmeye ve özgürleşmeye başlıyorsunuz. Şimdi varsayalım ki bir korkunuz var. Aynı örnekten devam edelim. Aldatılma korkunuz var. Ve siz bu korkuya tutulmuşsunuz ve bu korku tarafından da yönetiliyorsunuz. Yüzleşmeye de cesaretiniz yok. O noktaya geldiğinizde kendi kendinize şöyle deyin. Varsayalım ki korkuyla ilgili sürekli zihninize bir takım görüntüler düşüyor. Aldatıldığınızı görüyorsunuz, kaybettiğinizi görüyorsunuz, sıkıntılı bir takım şeyler görüyorsunuz. O görüntü geldiği anda bilinçaltını hatırlayın. Görüntülerle düşünürüz ve aşağı iner demiştik değil mi? Bilinçaltı da farkında olmadan düşündüğünüz her şeyi, yani görüntülediğiniz her şeyi hayatımızda görmek istediğini söylüyordu hatırlarsanız. O görüntü önünüze düştüğü anda siz o görüntüyle ilgili bir kere artık girmiş oluyor. Şöyle diyeceksiniz. Ben bunun gerçekleşmesini istemeye bırakabilir miydim acaba? Bu kadar basit. Çünkü siz bilinçaltı düzeyde her görüntü, bak negatif görüntü de olsa, korktuğunuz şey de olsa bilinçaltı düzeyde gerçekleşmesini istiyorsunuz. Hatırlayın bir videomda demiştim ki size arkadaşlarla dışarıya çıkarsınız, bir kafeye gideceksinizdir. Dersiniz ki ya orada yer yoktur, bugün cumartesi kalabalıktır. Oraya gidersiniz, yer yoktur. Şöyle dersiniz, ben demiştim. Ya da kendi kendinize de yaparsınız, başka insanlara da yaparsınız bunu. Birisi birini aldatır, ben sana demiştim bu insan güvenilmez. Böyle cümleler kurmayın. Hem kendinize hem bir başkalarına o anda bir komut atıyorsunuz. Hiç gerek yok. O görüntü indiği zaman siz bunu artık istiyorsunuz. Yani bilinçaltı en alt düzeyde aslında haklı çıkmak istiyor. Haklı çıkmak istiyor. O nedenle siz şöyle deyin o görüntü indiğinde. Ben bunun gerçekleşmesini istemeyi bırakabilir miydim? Bırakırdım. Nasıl bırakırdım? O korku artık bir kalem. Elinizden bırakın. Korkuyu bırakın.
Bıraktığınız anda bilinçaltına görüntü inse bile duygusu inmeyecektir. Artık rahatsınız. Çünkü hemen arkasına bir pozitif duyguyu da eklediniz. Yani nötrleştirdiği gibi düşünün. İnecek. Görüntü artık indi, düşündünüz zaten. Ama hemen arkasından ben bunu bırakıyorum dediniz. Yani bir nevi aşağı yerleşmeden kaydı gitti gibi düşünün. Dolayısıyla 3 tane teknik verdim arkadaşlar korkuyla ilgili. Özellikle ilk başta söylediğim o anda dönüştürme benim çok yoğun olarak çok üzerinde çalıştığım bir tekniktir. Ve bana da çok katkısı olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Aslında hazır başlamışken videoya bir konu üzerinde de durmak istiyorum. Yakınlarda birkaç örneğiyle karşılaştığım için durmak istiyorum. O da şu. Farkında olmadan insanlar bir şeyi bir şeye bağlıyorlar. Neye bağladıklarını da bilmedikleri için o şey de onları yönetmeye devam ediyor. Yani bir insan kilo vermeden evlenemeyeceğini düşünüyorsa bir daha yani evlenemiyor. Çünkü öyle bağlamış, kilo vermesem ben evlenemem diye bakıyor. Bir başka insan ben emekli olmadan rahat edemem diyor. Bakar mısınız cümlenin kötülüğüne? Ben emekli olmadığım müddetçe ben rahat edemeyeceğim diyor. Emekli olmadan bir türlü o rahata kendine erişemiyor. Kullandığımız kelimelerin bile önemi var. Niye önemi var? Kullandığınız her kelime ya da cümle sizde bir görüntü perdesi açıyor. Çünkü zihinsel düşünüyoruz ve olduğu gibi bilinçaltına iniyor. O yüzden kullandığınız kelimeleri bilinçaltı videomda anlattığım gibi tamamen tersine çevirin. Yani iki türlü konuşabilirsiniz. Ya bu aralar çok sıkıntıyım, çok bunaldım, ne yapacağımı da bilmiyorum dersiniz. Değil mi? Bu bir görüntüdür. Ya da biraz sıkıntılıyım ama çok sıkıntıdaysanız mesela şu görüntü çok kuvvetli bir enerjisi vardır. Hani küllerinden doğan bir anka kuşu vardır ya, böyle silkelenir bir ayağa kalkar. Kendinizi öyle görün. Bu görüntü çok kuvvetli bir görüntüdür. Kendinizi böyle sanki aşağı eğilmiş, sonra bütün kanatlarını açıyor, yukarıya doğru genişliyormuş gibi düşünün. Artık silkelenmeye ve yukarıya doğru gitmeye hazırsınız. Bu güç hepimizin içinde var arkadaşlar. Bu güç bize ilahi olarak verilmiştir zaten. Bizim bütün yaptığımız ilahi olanı bizde açığa çıkartmak. Bakın birçok şeyden bahsediyorum. Bu gücü nereden alıyoruz biz? Değil mi? İlahi olandan alıyoruz. Yani o bana kendisinden bir enerji, bir şey üflemiş ve o benle birlikte zaten. Beni çıkardığımda o kalacak. Başka bir şey yok ki. Daha büyük bir güç, daha büyük bir kuvvet var mı evrende? Sevgi dediğimiz şey bu değil mi zaten? Sevgi. Kendinizi en kötü, en çaresiz, en yalnız hissettiğiniz zamanlarda bile çok sevildiğinizi, çok korunduğunuzu, affedildiğinizi ve hep iyiye yönlendirdiğinizi asla unutmayın. Ve ne demiştim? Hemen her şey için şükretmeyi bilin. Yokluğa değil varlığa odaklanın. Çok önemli bir sır.
Yokluğa değil varlığa odaklanın. Yapamadıklarınıza değil yapabildiklerinize odaklanın. Birisi başka bir görüntü, birisi başka bir görüntü getirir. Ben yapamıyorum Serpil Hanım. Bu zihinsel bir süreçtir. Zihinsel olarak zihninizi eğitebilirsiniz. Bu teknikleri yavaş yavaş uygulayabilirsiniz. Uyguladıkça bir kenarlara not alıp sırası geldiğinde kendi üzerinizde çalıştığınızda bırakın bir yaşam koçunu, bırakın bir kitabı, kendi üzerinizde çalıştığınızda bile çok ciddi sonuçlar alabilirsiniz. İnanç her şeydir. Neye inanırsanız onu gerçekleştirirsiniz.